Arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'dayız.
Geldim.
Bu arada yanımda arkadaşım Gökçe var.
Yani kılıcı olur.
Nasılsın Gökçe?
İyiyim olur sen.
Ben de iyiyim. Ve sen çıkmıyorsun şu an bana. Ben online'dayım ama.
Demek ki ben de Wi-Fi 1. <laughs> Onu bir dakika, ben çıkacağım zaten Minecraft'tan. Ben de Mobizen'e gideceğim.
Evet arkadaşlar. Of. Arkadaşlar. Bu map'imi şimdi hatırladım. O neyse.
Kanka senin map'ine girebilir miyim? Hayır. O hayır dedi.
Devam ediyoruz ve karlı map. Yanımda. Gelecek şimdi arkadaşım. Hemen ben eve gireyim. Kanka sakın evimden bir şey alma.
Almayacağım, ben senin yanına geleceğim. Bana bir şeyler atma.
Sana bir şeyler atarım. Şunu al. Bende varmış.
Kanka bu bizim çok önceden
Ha. Yok yok, o değil. O değil kanka.
köymüş lan.
Köy değil lan.
Ben köyün dibinde doğdum lan.
Köy değil oğlum ben de.
Seed köyü. Hatırlıyor musun onu?
Kanka benimki bu. Bu değil mi öyle?
Bak.
Kayıp. Benimki normal karlı bir map.
Değil.
Çok uzakta doğmuşsun abi. Şimdi git. Abi yağmur mağmur yağıyor. Yanına gelmeyi de korkuyorum şu an.
Gel gel, bir köy gördüm ya, gel kanka ya. Bir şey yok köyde. Köyler bana mal mal bakıyor. Hiç korkmuyor muyum?
Aşağı.
Onlar emin misin bu köye hiç gelmediğine?
Hı. Evet hemen.
Bence değilsin.
Ha gördüm kanka şey. Çimenlik alana gidiyorum sonunda. Zıpla. Oh canıma acıdı. Şimdi der oh canıma değsin diye.
Kanka yalnız ben sana kıyıyorum. TP atabiliyoruz mu?
Atmayı dene.
Sen de ne?
Baba ne yapıyorsun?
Sen de ne? Tamam. Tamam. TP atacak mı bana?
Atacağım mı? Aa error dedi.
Bakkala mı gittiniz siz?
Evet. Onur başka bir map'e gir.
Bu ne Gökçe?
Onur yeni bir dil gelmiş.
Gökçe ben yatıyorum biraz.
Onur çok sesli lan.
Yarın gene gidecek kan almaya. Gökçe kan almışlar elinden böyle bakıyor. Elini oynatmıyor böyle duruyor.
Kıyamam.
Hmm.
Onur. Map söyle.
Ben Teams'a giriyorum.
Ben de 3 mü? 1, 2, 3.
Ben biri kötü almıyor galiba.
Ben verdim.
Gökçe bassana düğmeye televizyonu.
Allah.
Yanmıyor değil mi lambası?
Yanıyor. Şimdi yandı.
Gökçe ben uyursam bana batarmıyor değil mi uyursam?
Hı hı. Seyrediyor musun şu an?
Hı.
Bir dakika 30 saniye derken bir dakika.
Tekrar tekrar yaşamak isteyeceğiniz bir zevk. Her zaman hatırlayacağınız bir lezzet. İdeal kıvamı ve muhteşem kakaosuyla. Puding
Ya lütfen cancel deme. Çok şampiyon. Neden ben